Merhaba arkadaşlar, ara vermek zorunda kaldığım videolara ancak şimdi zaman ayırabildim. Bu videoda sizlerle basit başlangıç tuzaklarına dair beş farklı oyun hazırladım. Bu taktik oyunların ardından dama ustalarına ait çok iyi dört oyunu da ekledim. Şimdi gelelim ilk taktiğimizin olduğu oyuna. Burada işaretlediğim yerden damaya çıkabiliriz. Bunu isteyen oyunu bu seviyede durdurup kendini sınayabilir. Bunun için rakibimize buradan taş verip damaya çıkmasını sağlıyoruz. Ardından şu taşı damaya vererek iki taşımızı almasını sağlıyoruz. Ve damanın istediğimiz yere gelmesini sağlıyoruz. Bundan sonrası artık iş damaya kolayca çıkmaya kalıyor. Şimdi ikinci taktiğimize geçiyoruz. Ama öncesinde şunu belirtmeliyim. Bu taktikler başlangıç oyunları olduğundan, rakibi tuzağa düşürerek çabuk sonuca varmaya çalıştığımız için çok derin hamleler içermiyor. Daha organize ve derin hamlelerin olduğu taktikler için video sonundaki dört farklı oyunu izleyebilirsiniz. Oyunumuza dönelim. Şimdi zaten damaya çıkabileceğimiz bir pozisyon oluşmuş durumda. Bu gördüğünüz taşla rakibin üç taşını alarak damaya çıkabilir durumdayız. Büyük ihtimalle birçoğunuz bu damaya çıkma pozisyonunu görmüştür ama gözden kaçıranlar için anlatalım. Sol taraftan rakibe vereceğimiz bir taşla, araya aldığımız rakibe sağ yönden iki taş daha verip çok rahat şekilde damaya çıkabileceğimiz hale getiriyoruz oyunu. Ve tabii rakibin üç taşını alarak damaya çıkıyoruz. Evet, şimdi sıra üçüncü taktiğimizde. Siyah taşlarla oynarken rakibi karşılayarak yapabileceğimiz bir başlangıç oyunu. Oyunda rakibe toplamda beş taş verip beş taşını alacağımızı söyleyerek, isteyenlerin kendisini denemesi için hangi taşla ve hangi yönde oyunu yapacağımızı işaretliyorum. Burada rakibe yapacağımız oyunda, bize engel teşkil edecek bir taşımızı ilk olarak rakibe vererek işe başlıyoruz. Ardından rakibi damaya çıkartmak için iki taşımızı veriyoruz. Şimdi rakibin damasına iki taşımızı daha verip istediğimiz noktaya gelmesini sağlıyoruz. Bu şekilde rakibin beş taşını alıp oldukça avantajlı bir pozisyona ulaşıyoruz.
Bu taktiğimiz, beyaz taşlarla yapılan ve sık yapılan açılış hatalarından birine ait. Oyunumuzda rakip, bizim sol tarafımızda bıraktığımız açığa odaklanırken, kendi bıraktığı açığın farkına varamadığından tuzağımıza düşüyor. Ok işaretiyle gösterdiğim sol taraftan damaya çıkacağız. Burası rakibimizin zayıf noktası. Bu halde rakibimizi eğer bu gösterdiğim noktaya getirirsek, tuzağımızı başarıyla tamamlayabiliriz. Bunun için rakibimizi şuradan damaya çıkartmalıyız ve ardından sol tarafa doğru iki taşımızı daha verip damayı istediğimiz noktaya getirmek için hamle yapıyoruz. Son olarak da bu taşı verip taktiğimizi gerçekleştirebiliriz. Şimdi teorik çalışmamızı pratiğe çevirmek için harekete geçiyoruz. Ve işte karşınızda dama ustalarının büyüleyici oyunları. Bu oyunlar damaya yeni başlayanlar için biraz karmaşık gelebilir. Ama inanın bana, izledikçe damanın ne kadar derin ve stratejik bir oyun olduğunu göreceksiniz. Buradaki her hamle, her taş hareketi, adeta bir satranç ustasının planları kadar incelikli. Peki bunları izlemek size ne kazandıracak? Hamlelerin arkasındaki mantığı çözmeye başlayacaksınız. Zamanla kendi stratejinizi geliştireceksiniz. Ve en önemlisi, ustalık dediğimiz şeyin aslında sabır ve analiz olduğunu göreceksiniz. Çünkü şunu unutmayın. Hiçbir usta bir gecede bu seviyeye gelmedi. Hepsi sizin gibi basit hamlelerle başladı. Hatalar yaptı. Ama pes etmedi. İşte damada gelişmenin altın kuralı. Kendinizden daha iyi oyuncularla karşılaşın. Çünkü gerçek hatalarınızı ancak sizden üstün bir oyuncu ortaya çıkarır. O yüzden bu ustalık dolu oyunları dikkatle izleyin. Belki bir sonraki hamlede siz de bir ustanın zihninden geçenleri tahmin edebileceksiniz. Bu eşsiz usta oyunlarını izlerken sizlere bazı bilgiler vermek istiyorum. Türk daması, Anadolu'nun bin yıllık zeka geleneğinin en değerli miraslarından biridir. Bu kadim oyun sadece bir eğlence aracı değil, aynı zamanda kültürümüzün derinliklerine kök salmış bir düşünce disiplinidir. Mezopotamya'dan Anadolu'ya uzanan tarihi yolculuğuyla dama, Türk medeniyetinde özgün bir kimlik kazanmıştır.
Arkeolojik bulgular, benzer oyunların milattan önce üç binlerde dahi oynandığını gösterse de, Türk damasının kendine has kuralları ve stratejik derinliği onu eşsiz kılmaktadır. Osmanlı İmparatorluğu döneminde saraylardan kahvehanelere kadar her tabakada yaygınlık kazanan bu oyun, aynı zamanda bir sosyalleşme ve zihin jimnastiği aracı olmuştur. Öyle ki bazı tarihi kayıtlarda padişahların dama ustalarıyla vakit geçirdiği ve bu oyundan büyük keyif aldığı belirtilmektedir. Cumhuriyet döneminde ise dama, modern Türkiye'nin kültürel mirasının önemli bir parçası olarak yerini korumuştur. Anadolu'nun pek çok köyünde ve kasabasında günümüzde hala dedelerin torunlarına öğrettiği bu oyun, nesiller arasında köprü vazifesi görmektedir. Dama gibi oyna deyimiyle dilimize yerleşen bu strateji oyunu sadece taşları hareket ettirmekten ibaret değildir. Oyunun derinlerinde yatan felsefe, hamleleri önceden hesaplama becerisi ve sabırlı olma erdemi onu bir yaşam sanatına dönüştürmektedir. Bugün sizlerle paylaştığım bu ustalık dolu oyunlar, işte bu köklü geleneğin modern yansımalarıdır. Şimdi, tahtadaki bu sessiz dansı birlikte takip etme zamanı. Hamlelerdeki dehayı, stratejilerdeki inceliği ve Türk damasının asırlara meydan okuyan büyüsünü birlikte keşfetmek için kanala abone olup yorum ve paylaşımlarınızla destek olmayı unutmayın.